Müşteki ve mağdurların ifadelerinin emniyetteki sürelerine de baktık. Mesela 2 sayfalık bir ifade vermiş birisi. 16 saat emniyette kalmış. Bir kişi 17 saat emniyette kalmış. Bir kişi 8 saat emniyette kalmış. Yani 8 saat emniyette bildiği ve mağdur olduğu bir konuyu 2 sayfalık veya 1,5 sayfalık bir konuyu 8 saatte anlatıyor. Bu çok dikkat çekici bir konu. Buna mesela özellikle biz savunmalarımızda anlattık. Ne oluyor da 8 saat sürüyor bu ifadeler?
Yargıtay Ceza Genel Kurulu ifadeyi kendi almayan, kalemdeki görevlilere aldıran Cumhuriyet Savcısının eylemini, işlemini ya da eylem demek daha doğru, görevi kötüye kullanma suçu olarak kabul etmiş.
Mesela itirafçı olan sanık arkadaşlarımız var. Onlar da aynı şekilde normal şartlarda kanunen etkin pişmanlıktan faydalanan bir arkadaşımızın savcılığa getirilip savcılıkta savcıya ifade vermesi gerekirken bizim arkadaşlarımız mali şubeye getiriliyorlar. Yani cezaevinde bir etkin pişmanlık dilekçesi hazırlıyor ve ben bu konuyla ilgili pişmanlık gösteriyorum. Bu konuyla ilgili ifademi değiştirmek istiyorum diyor. Onunla ilgili savcıya gidip ifade vermesi gerekirken İstanbul Mali Şube'ye gelip orada ifade veriyor ve ifadesi 9 gün sürüyor bir arkadaşımızın.
Ceza Muhakemesi Kanunu 148. maddesine. İfade almanın geçerli bir ifade olabilmesi için